Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için lezzetli mi lezzetli, güzel mi güzel bir gözleme tarifi veriyorum. Tam 3 farklı malzemeden hazırladığım gözlemelerimi umarım beğenirsiniz. Keyifli seyirler dilerim. Gözlemelerimizin hamurunu yoğurmaya başlıyoruz. Bir yemek kaşığı da tuz koyuyoruz. Aldığı kadar suyla yoğuracağız.
Maya kullanmıyor muyuz?
Yok, maya koymayacağım. Hamurumuzu yoğurduk. Yumuşak bir hamur oldu. Azıcık un serperek toparlamasını sağlayacağım. Soframıza unu alıyoruz. Hamurumuzu da koyup biraz da burada yoğurup bezelere ayıracağız.
Bıçakla hamur kesene kız vermezler. Kız almazlar.
Ay, beni almışlar. Ben o zamanlar zaten hamuru yapmıyordum. Görmediler nasıl yaptığımı da. Bu şekilde bezelerimizi hazırlıyoruz. İlk bezemizi açmaya başlıyoruz. Altına üstüne biraz un koydum. Bu kadar büyüttüğümüz yeter. Gözlemelerimiz fazla büyük olmasına gerek yok. Bu kadar iyi. Hangi içten koyayım kızım? Patatesli, peynirli, kıymalı iç hazırladım.
Bence patatesliyle başlayabiliriz.
Tamam. Sen nasıl istersen.
Kilo alma garantili.
Her zaman yapmıyoruz, arada. Bu arada patatesleri haşladım. Soğanı kavurdum. Pul biber, karabiber, birazcık da salça koyup kavurdum. Haşlayıp ezdiğim patateslerimin üzerine döküp karıştırdım. İçi de bu kadar basit.
Bu şekilde çatal yardımıyla da kenarlarını kapatıp yapıştırıyoruz.
Kapatıyoruz.
Pişerken açılmasın diye. Bu şekilde hazırlıyoruz. Önce sacımızı yakmayla başlayalım. Biraz ısınsın sacımız. Ondan sonra ekmeğimizi koyalım. Şimdi diğer ekmeğimizi açmaya geçiyorum. Gözlemeyi sen pişireceksin Zeynep. Onun için dikkat et.
Eyvah.
Yanmasın.
En büyük sorumluluk bende şu anda, yanmaması lazım.
Evet. Birlikte yapacağız.
Tamam, hemen çevireceğim şimdi. <laughs>
Tereyağımızı kestim böyle bu şekilde. Poşete hepsini çıkarmayacağım. Daha kolay sürebilmemiz için şu şekilde böyle yapıp şöyle sürüyoruz. Böyle. Oh, güzel kızarıyor. Biraz altını kısayım.
Evet, yanmasın.
Yanmasın gözlemelerimiz. Çok güzel oluyor. Biraz kısalım. Gözlememiz pişti. Alıyoruz. Arkası üstü güzel kızardı. Şimdi bunu da kıymalı yapıyorum Zeynep.
Olur.
Kıymamızı kavurdum soğanla. İçine de pul biber, karabiber koydum sadece. Tuzunu koydum yeteri kadar. Şimdi bundan haz yapıyoruz. İsterseniz ıspanaklı yapabilirsiniz, mantarlı yapabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor. Ben peynirli, patatesli, kıymalı hazırladım. Peynirle maydanozu karıştırdım. <laughs> Bunun karışımı çok kolay. Lor peynir kullandım zaten maydanozla. Yağlayıp çevirince daha nar gibi kızarır. Şöyle yağlayabiliriz. Bunu yuvarlak yapalım Zeynep. Şöyle hamurun kenarlarından azıcık çizik atalım. Bu şekilde. Böyle. Ortasına da patatesli iç koyalım. Bu şekilde.
Birbirlerini kat kat kapatacağız. O da güzel oluyor. Dilerseniz bu şekilde, ben yağlı olmasın diye koymadım ama yağ da serpebilirsiniz. Şimdi bu şekilde böyle inceltip açarak böyle kapatalım. Tam karşı tarafını da bu şekilde kapatalım. Biraz incelteceğiz. Kat kat yaptıktan sonra un koymaya gerek yok. Bu şekilde.
Bu büyük bir porsiyon oldu.
Evet, bunu babana özel yap. Çok seviyor hamur işini, mutlu olacak bunları görünce, sürpriz. Şimdi gözlemeye bakalım, yakmayalım yağında.
Ben çevirdim.
Aa, teşekkür ederim.
Yağladım da aynı zamanda.
Aa, süpersin.
Evet, son parça da tamamlandı.
Evet, bitti. Aynen.
Pişmek için sırasını bekleyecek burada.
Son gözlememizi de pişiriyoruz. Böyle küçük sacınız yoksa aynı şekilde teflon tavada da yapabilirsiniz. Daha önce teflon tavada da yapmışlığım oldu. Gayet güzel oluyor. Gözlemelerimiz pişti. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir tanesini böleyim, içini göstereyim şöyle. Gayet güzel oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.